Merhaba arkadaşlar, Balıkesir Gönen Yeni Akçapınar Köyü'nde on bir bin beş yüz metrekare müstakil tapulu resmi kadastro yoluna cephe araçla yanına kadar gelebilirsiniz. Akçapınar ve Yeni Akçapınar köyleri buradan gözüküyor arkadaşlar. Bakın hemen şurası, kamerayı alıyorum. Hemen şurada minare gözüken yer Akçapınar Köyü ve bir altındaki de Yeni Akçapınar Köyü. Bu köyler birbirine bir kilometre. Bizim yerimizde arkadaşlar kadastro yolundan ölçtüm. Tam asfalta bir kilometre. Köyün girişine bir kilometre. Yerimiz on bir bin beş yüz metrekare ekilip dikiliyor. Hafif tatlı bir böyle eğim var bakın. Kamerada da belli oluyor. Çok dik bir yer değil. Komple ekilip dikilen, hatta şu anda da biçilmiş otlar. Ve en önemlisi arkadaşlar, en güzeli komple Gönen manzarası var. Bakın aşağısı Kara Çift-, Karalar Çiftliği Köyü ve gözüken binalar, evler, Gönen ilçe merkezi. İlçe merkezine tam dört kilometre mesafede. Artık şehrin dibinde kalmış bir yer. on bir bin beş yüz metrekare müstakil tapulu. Köye bir kilometre. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Bakalım bu yerimiz kimin olacak? Burası arkadaşlar tarla vasfında on bir buçuk dönüm tapusu var. Müstakil tapulu. Ekim dikime uygun. Köye bir kilometre, ilçeye de dört kilometre. Şu an karşı tarafta arkadaşlar traktörle adam tarlasını sürüyor. Telefon çalıyor. Hemen kapatıyorum. Şöyle sınırlarını göstereyim.
Bakın arkadaşlar. Sınır burası. Yani komşumuzun sınırı burası. Bizim yerimiz zaten biçilmiş bir yer, belli oluyor. Burası arkadaşlar verimli toprak yapısına sahip Akçapınar ve Yeni Akçapınar köyleri komple ekilip dikilen bir yer. Burada arkadaşlar susuz tarım var. Şu an burada su yok. Tabi bölgede su var, sulak bölge. Kuyu falan vurdurursanız. Ama şu an burada çoğu e, çiftçi başarılı oluyor. Sebze meyve üretiminde, yem bitkileri. Hatta burada küçük çaplı arkadaşlar lavanta, badem, ceviz, zeytin gibi yatırım odaklı yerler de oluyor. Burası da o yerlerden bir tanesi. Bakalım arkadaşlar. Bu yerimiz kimin olacak? Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.